Aldım. Ali. İnşallah kaçmaz. Büyük bir şey geliyor. Peki. Hepinize merhaba dostlar. Bugün yine LRF avındayız. İnşallah verimli bir av olur. Onur'la beraber geldik bugün. O da yanımdan olta atıyor. <laughs> Bakalım yavaştan atışlara başlayalım. Bugün basınç 1021. Ve su çok aydınlık, dibi gözüküyor. Pek verim alacağımızı sanmıyorum. 3-5 balık tutarız gibime geliyor. Ama tabi nasibimizi bilemeyiz. Şimdiden herkese rast gelsin. Şöyle jiketimizi seçelim. Son 3 avdır bunu kullanıyorum. Markasını şimdi ekrana getirdim, görüyorsunuz. Temu'dan da bir LRF çantası sipariş ettim arkadaşlar. Bu çok karışık oluyor. Yetmiyor. Ona geçeceğim. Bakın glow yemler <laughs> nasıl parlıyor. Şöyle yemimizi alalım. He? Yani lider takma çok önemli değil. Hava karanlık ya. Geliyor. Arkadaşlar aldım şimdi bir tane. He geliyor. Güzel, ilk balığı aldık. <laughs> Bir balık geldi. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kedi geldi. <laughs> 9. Biz de balığı su üstünde arıyorduk. Bir tık batırdım. Hemen balığı aldık. Arkadaşlar Aji Tiny Worm Glow UV ışığımızı tutuyoruz. Biraz bunu deneyeceğim. Kokulu yemle verim alamadık. İnşallah bunda bir şeyler alırız. Bu benim geçen kancadan kurtardığım kedi. Tanıdı beni herhalde. O yüzden şey yapıyor, yanaşıyor. Şimdi kendimize bir jiket seçelim. Hangisini alsak? Benim kırmızılarım vardı ya. Kırmızı ufaklar. Aha bunlar. 1.3 var. 1.65 var. Rüzgar var. Biz 1.65 atalım en iyisi.
Biraz sonrasında. O.
<laughs>
Kanka kedi geldi, atlayacak.
Güzel balık he.
Nereden aldın? Su üstü mü?
Şey aynen. Kıyıya yakın su üstü. Şöyle gösterelim.
Köpek balığına benziyor.
Kovamıza atalım.
Babam.
Kovamıza. <laughs> Aynı yere attım hemen.
Bir yerde balık gibi.
<laughs> Aldım. Ah gitti be. Ben senin soluna geçeyim. Ben silikon atıyorum ya, kıyıdan atıyorum bir de. Sen karşına atacaksın ya.
Ben de ciddi orasıyım kanka. Şey. Nereye?
Sarı yeşil gibi. Aldım. Ya yine gitti ya. Allah Allah.
Motorla gitti.
Allah Allah.
Ya 9. Ben burada dursam.
Yok canım, bir şey olmaz.
Burası ne ya? Kafe mi orası?
Aha aldım.
Ne çabuk lan.
Kanka yem düşünce aldı.
Demek o benim altında bir acele var.
Balık oradaymış.
Hadi bakalım.
Direkt balığın ağzına atmışım. <laughs>
Nasıl tutturdun lan?
Vallahi billahi.
İçeride mi o?
Hı. Ben de şey takıldı sandım he.
Sen var ya bu işlerden çok şanslısın.
Çok şükür. <laughs> Kısmetimiz var ya.
Vallahi şanslısın, billahi şanslısın. Öyle diyelim yani. Ay, oğlum adam dedi ki tutamadım dedi bu zamana kadar.
Balığı kovamıza alalım.
<laughs> Gelirken bir tane balık tuttu.
Sen soluma gel istiyorsan.
Kesersin ya.
Bir tık soluma.
Ya aslında ben burada dursam daha iyi.
Niye?
Bunları kontrol edeceğim.
Çok güzel gitti ya. İnşallah alırım bu atışta. Bu atış çok hoşuma gitti Ali.
Vallahi.
Vallahi.
Az önce var ya direkt balığın ağzına attı şey.
Hı hı. Ben de takıldı sanıyorum. <laughs>
Direkt ağzı açıp bekliyormuş yani seni. Kokulayamıyor sana gitmiş.
Aha bak vurdu. Alamadım.
İşte o hissiyat demek ki bir değeri oluyor.
Çok çok ufak bir vurdu da. Balık solda. Kafenin ışığı vuruyor soluma. Dur bir daha atacağım sola.
Aldım. Ali. Ali. Bu büyük lan. Ah! Oğlum kaçtı ya.
Bıraktı değil mi? Büyük bir şey mi yani?
Oğlum vallahi büyük bir şeydi. İstavrit değildi bu.
O büyük bir şey.
Bak silikonu kopartmış ya.
Vay şerefsiz. Isırdı kaçtı.
Yemin ediyorum büyük. Acıktın herhalde.
Atak da sonra yerim ya.
Aldım. Ali.
Ha.
İnşallah kaçmaz. Büyük bir şey geliyor.
Büyük mü?
Hadi. Kaçma kaçma. İskorpit galiba. Geliyor geliyor Ali bak. İskorpit mi kaya balığı mı ne bu ya?
İstavrit o ya.
Yok oğlum ne istavriti? İskorpite benziyor. Kaya balığı da olabilir de. Oğlum oltayı kırma. Yenmiyor tabii, salacağım da. Şöyle elimi kirletmeyeyim.
Siz ondan mı geliyor?
Yok kediden. Bir karış kanka.
Ver kedi geçsin.
Oo bu çok
Girmiş mi?
derin yutmuş. Bunun dişi var mıydı acaba ya?
Dikkat et.
Dur pensem vardı. Penseyle çıkaralım. Şimdi sol elimle tutayım diyorum şöyle maşayla.
Dur.
Şöyle penseyle. Heh.
Çıktı.
Bak pense olunca böyle rahat. Şu balığı salalım arkadaşlar. Ya kediye verirdim normalde ama çok büyük. Yemez kanka bunu değil mi?
Yemez, atar çöpü, şey yapar.
Ya şey.
Mındar eder.
Yazık olur hayvana. <laughs> Tabii ölmemiştir inşallah, bir tık sert düştü de.
Hocam.
Yo yo sen ye, ben birazdan eşlik edeceğim sana. Sen ne zaman en son yemek yedin?
Altıda ha.
Bayağı olmuş lan. Ben 8'de yedim.
Ha.
Aldım. Dipten açıktan aldım arkadaşlar. Geliyor bakalım. Bu sefer kaya balığı değil yani. Arada da ister tutalım.
Bak bak.
Şşt, durun. Kedilere de çarpacağım diye korkuyorum. Her yerde kedi var. Şöyle oltamızı koyalım.
Lan yürüyün lan.
<laughs> Şöyle balığımızı aldık.
Vallahi bak direkt oraya yerleştim.
Şöyle en son yemimizin hali bu. Az bir şey kaldı kuyruğunda da. Yem kopana kadar devam.
Abi millet sahile geliyor.
Hop, karıştım ya.
Yok yok.
Heh.
Ondan sonra şuna bak.
Oğlum kaç tane kedi geldi? Ya kedilere mama getirecektim, unuttum var ya. Kapıda kaldı.
Hayır lan.
Kediler geziyor altımda. Şakır şakır. Şöyle çok hafif batsın. Tamam yeter. Arkadaşlar silikon parçalana parçalana az kaldı. Yemi tazeledim. Berk'te gulpa geçtim. Şimdi ilk atışı yaptım sizlerle. Bir de bir 10-15 dakika mola verdik herhalde, değil mi?
Şuna bak.
Kedi nasıl aldı kovadan o balığı ya?
Açtı bir de şerefsiz herhalde orayı.
Kedi fermuarı açtı, balığı aldı götürdü <laughs> arkadaşlar. Vallahi billahi.
Keşke çekebilseydik ya.
<laughs> Evet.
İyi.
Arkadaşlar. <laughs> Şimdiki yerimiz fujin babyworm.
İyi.
Ali'nin <laughs> eline
Lan sen yanlış su içmişsin.
gupların sıvısı döküldü.
Sen yanlış suyu vermişim.
Niye?
Sıcağını vermişim sana.
Bir şey olmaz ya. <laughs> Elini yıkıyor. Gupların sıvısı döküldü. <laughs>
Bir şey yiyeceğiz, yemek yiyeceğiz o yüzden. Yemek kokmasın.
Sıkıntı yok ya.
Ben daha yemem bir şey herhalde bugün.
Şu
Eve gidene kadar.
baby worm'a geçelim.
Kaçtım ben. Bak nasıl diyorlar ha. İyi, çok yanlış bak ya. Bir dahakine.
<laughs>
Elim var bok koktu ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum kraker yemeyeceğim ben şimdi ya.
Yersin oğlum. Aha aldım.
Hadi bakalım.
Bak yemi değiştirdik, hemen nasıl şeye, hemen nasıl balık geldi.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Kedileri görüyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Bak bak. Allah aşkına şu kedilere bak. <laughs> Lan. Şşt, dur.
Oha <laughs> geçişe bak.
Kanka sen fermuarı aç.
Dur şimdi.
Balığı koyalım, geri kapatalım.
Bekle. Dur.
Lan tutamadım ya.
Bak geliyor şuradaki ha.
Şunu koyalım. Kapat kanka. Tamam, atışımıza devam edelim.
Hadi al da görün şimdi.
<laughs>
<laughs>
Kanka hemen nasıl koştular? Böyle bir şey yok ya.
6 kişi, 6 kişi yapıyor.
He.
Seni bekliyorlar. Oğlum bunlar çok güzel kedi lan, şunlara bak. Eve götürelim bir tanesini. Sen de var zaten.
Aynen. <clears throat>
Telefon bakayım.
Aldım. Kanka yemi değiştirince hemen nasıl fark ediyor Ali, gördün mü?
Ben de bir tane değiştirdim lazım.
Yine ekip çalışmasıyla sen fermuarı aç kanka.
Hemen bak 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 gel lan buraya. <laughs> Yürü.
Hoppa. İki atış iki balık.
Aa bunun şeyi koptu. Ha yok.
Burada burada. Oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Kedi ne yapacak sana?
Ne bileyim korktum.
Kapat da fermuarı hemen. Heh.
Hayır hayır üstüme saldı zannettim.
<laughs> Ulan Ali. Şimdiki yemim bu. Tiny Worm. Aji Tiny Worm. Fire Tiger. Bakalım inşallah verimli olur. Evet, yemimizi değiştirdik. Bismillahirrahmanirrahim. Rüzgar arttı. Balık bir tık kesti. Bakalım, belli de olmaz tabi de. Şöyle bir tık batırıyorum yine. Ah, alamadım. Ama nasıl vurdu?
Vuruyordu.
Hı hı. Bakalım alabileceğiz mi? Az önce vurdu kanka. Ah, yine alamadım ya. İkidir vurdu. Yem çok uzun. Hayvanın biraz derin yutması lazım. Şu yemi düzeltelim, en son kayaya sürttü. Kancanın ağzını biraz da açığa çıkarttım. Bakalım bu sefer alabileceğiz mi?
Arkadaşlar bugünkü avımızın sonuna geldik. Dediğim gibi basınç çok yüksekti. Verimli bir av değildi. Ama en azından eğlendik. Balığımızı tuttuk. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese rast gelsin. Hoşça kalın.